İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Didim Cumartesi pazarındayız. Pazar alışverişi yapıyoruz. Hadi hep beraber alışverişimizi yapmaya başlayalım.
Şöyle girelim şurada.
Ay çilek bakın 100 lira.
Ya bu hangi ara oldu üzüm ya?
Bilmem. Aa, erik kilosu 120 lira. Üzümler de çıkmış. Kayısı 100 lira ama aldım, hiç tadı yoktu. Muz da 90 lira. Taze patates 20 lira. Oh, şu tam minnak 60 liraymış. Tarla diyor ama ne derece doğru. Sabah 50 liradan satılıyordu. Oh, semizotu hem de yerli. Bu kantoron değil mi bu?
Aman işte her yerden olmuyor. Yol kenarlarından, sokaklardan, işlek yerlerden olmuyor.
Ha, anladım.
Bir de delisi varmış bunun. Hangisi ki?
Kantoron. Ay.
Nereden getiriyorsunuz bunu?
Sarmaşık ne kadar? 120. 50 lira ve 70 liraymış kantoron da bu arada. Ay, devam edelim. Yeşillik 10 liraya düşmüş.
10 lira.
1-2 saat önce geldim enginar almaya. 15 liraydı. Soğan 20 lira. Ha, domates, biber, papaz erik. Bak 25 lira ama bu soğanlar güzel, güzele benziyor bence. Değil mi? Güzel değil mi? Yaprak 100 liraymış kilosu. Barbunya da 100. Bak 90 liraya verecek. Doğal semiz 15 lira. Tere 20 lira. Size bu otu göstermek istiyorum. Gillik çiriş otu. Muş'ta. Güzel bir tadı var. Bu da ışkınmış. Şöyle taptaze yeşillikleri de göstereyim. Tane 20 lira diyor tereye. Şu tereyi ben alayım. Bana bunu verir misin?
Peki ya böyle.
Bak maydanoz da güzelmiş. Değil mi? Dereotu. Ay bunu da hiç yemiyorum. Hep çürüyüp gidiyor. Bakın kayısı bu ne kadar? 70 lira. Akköy. Kabak 50 lira. Aa 15 liraymış. Ay vay vay vay. Bu da taze turp bakın. Sabah enginar aldım buzluğa koymak için. Aa, deniz börülcesi ne kadar? 100 lira.
Çilek. Hemen bir tane tadına bakalım. Çok tadını bulamıyorum.
Duruyor ama
Ay çok güzele benziyor. Bilmiyorum.
5 lira da çok değil mi ya?
Hayır değildir. Ama şu ben yeşil şeyler oluyor ya, onu sevmiyorum.
Gel böyle bir gezelim. İki de gördün.
Evet. Değil mi bu? Çok küçük.
Güzel ama ne kadar küçük ya.
Aa, bunları sar sar bitmez. Bakın daha incire 400 liraya satılıyor. Burada da paketsiz olanları var. Erik. Kayısı 100 lira diyor. Taze fasulye 70 lira. Aa bakın bakla 25 liraymış kilosu. Kestane mantarı 150, istiridye 200. Uf, süper. Devam edelim. Aa, bezelye 50 lira. Kırmızı biber 40 liraymış. Yeşil çarliston da 20 lira. Daha
Liraya da domates var. 50'ye de var. Malda mala fark var şeker. Öyle görünüşüne bak. Zaten bu taş gibi.
burada 50 liraymış. Dolmalık da 30 lira. Şile biber 50 lira.
Yeşil soğan var evde herhalde.
Kiraz çıkmış 120 lira. Doğal semiz 20 lira. Salatalık 15 lira. Top patlıcan 30 lira. Aa, yeni mahsul 20 liraymış. Şahane kaynatmalık olur. Tatlı biber 60 lira. Patateslerimizi seçtik. Şunu 1,5 kilo yap onu. Paramızı da verdik. Patatesimizi alalım.
Seni arabaya koyacağım.
Sağ ol. Koy.
Alıyorum, işaret ediyorum.
Ay artık karpuzlar da böyle satılıyor, görüyor musunuz? Dilim dilim.
Of, bakın bu mantarlar daha güzel.
Mantar düştü, muz düştü.
Evet. Çarşamba günü ben 10 liradan aldım son anda. Aa, o kırmızı lahana. Bu domateslerden seviyorum. Of, kavunlara bak. Aa, aa, şunlar yarım kiloluk mu acaba?
Kalsam mı acaba?
Yok.
Yok mu acı vereyim? 2-3 sene sonra verecek.
Taze soğan, taze kuru soğan bulduk 10 lira. Bir de 1 kilo da kuru soğan alalım. Soğanımız da 1 kilo, 1 kilo. Bak, burada da 15 lira, gördün mü?
15, ablam 15. Patates 15.
Yer salatalığı.
Geldik.
Buraya geliverelim.
Come right. Darling.
Ha, güzele benziyor değil mi sanki?
Akşama kaynatırım da yer.
Ablam hoş geldin. 25.
Seninle bir yerde bir kadın vardı da böyle başında ceviz vardı. Biz de alıp yemiştik ya. Ceviz yemiştik. Ay. Kılacı 80, domates 60. Ama domates çok güzele benziyor. Şuradaki biber ne kadar? Bu da 40. Köy domatesi 60'mış.
Ne kadar?
30 liraymış. Bu da 30 liraysa güzel.
Nerede şimdi?
Aa.
Kim?
5 tane 100 tanesi 50 lira. 4 tanesi 100 lira. 3 tanesi 100 lira. Bakın bu enginar kırıklı olan kilosu 400 lira. Ay şöyle şu irileri de gösterelim.
Hani sen çekmiş sana hiç gelen almadı.
<laughs> Burada da taze soğan 30 lira.
Tane roka 15 lira.
Şuradan da bir tane roka alalım. 15 liraymış. Şimdi biz saat şey aldık. Roka aldık. Tere aldık. Soğan patates aldık. Enginarcıdan da enginar aldık. 400 liralık. Ondan sonra 1 kilo da pembe domates. Bir de kayısı alalım. Evet, küçüğü makbul, büyüğü değil.
Sen bana niye tersleniyorsun?
Dalga geçiyor gibi soruyor.
Pancar 40 lira. Enginarla bezelye de iç baklada şahane olur. Kabak 40 liraymış kilosu. Ananas tanesi 120 lira. Aa bak burada da çiriş otu var.
Şerbet gibi şerbet.
Bilmem, ben Charleston sevmiyorum ama istiyorsan bir kilo alalım. Tazeye benziyor değil mi? Evet.
Bunlar çok ilaçlı.
Evet. Bak bu soğan 15 lira. Bilmem gelir herhalde yarım kilo.
Ne bile fazla koyma.
Evet, yarım kilo olsun gidelim.
20 lira alalım. Yok, yarım yap. Yarım kilo, yok 2,5, 2-3 tane kaldı içinde. Bozuk param bile yok abla, para verecek.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir pazar videosunda görüşmek üzere. İyi günler.